Değerli basın mensuplarımız, aranan kişiler var. Bildiğiniz gibi suç işlemiş olan, haklarında mahkemeler tarafından hüküm verilmiş olan ve bu hüküm kesinleşmiş olup ancak çeşitli sebeplerle yakalanamamış olan, firar durumda bulunan kişilerin yakalanması hususunda İçişleri Bakanlığımızın bizlere verdiği özel bir talimat var. Yani toplumda, aramızda, sokakta, caddede, meydanda dolaşan suçlu istemiyoruz. Bunlara tahammülümüz yoktur. Bunların yeri cezaevidir mantığıyla yaklaşarak son bir yıldır çok gayretli, çok sonuç aldığımız güzel çalışmalar ortaya konuluyor. Ben sizlerle Ağustos ayının verilerini paylaşmak istiyorum. Bildiğiniz gibi her hafta pazartesi günü de haftalık dönemler halindeki verileri kamuoyuyla paylaşıyoruz. Bu defa ilk 25 gününü kapsayacak şekilde Ağustos ayının toplam yakalanan kişi sayısı 227. Yalnız bu rakam sadece hakkında hüküm bulunan suçlulara ilişkindir. Ama bunun dışında arama kaydı olan, çeşitli sebeplerle aranan ve yakalanan kişi sayısı çok daha fazla. Bu sadece suçlu olarak hüküm giymiş ve doğrudan cezaevine sevk edilecek kişiler. Bunlar 227 kişi olarak bu ay rekor bir seviyeye çıktı. Ben yine emniyet ve jandarmamızı tebrik ediyorum. Bunlara baktığımız zaman kasten öldürme suçundan aranan 12 kişi, hırsızlık suçundan aranan 50 kişi, uyuşturucu ticareti suçundan aranan 20 kişi, silah kaçakçılığından aranan 4, dolandırıcılık suçundan aranan 20 kişi olmak üzere 121 de diğer suçlar şeklinde 227 kişinin yakalaması yapılarak adli mercilere teslim edilmiş ve bu kişilerin cezaevine girmeleri sağlanmıştır. Birimlerimize, emniyetimize, jandarmamıza ya da savcılıklara müracaat etmesi, fevri davranmaması, olay çıkarmaması temel beklentimizdir. En küçük bir hadisenin kısa bir süre içerisinde cinayete dönüşmesi, bunun uzun yıllar süren husumetler oluşturması Şanlıurfa'nın kaderi olmamalıdır. Şanlıurfa'da artık bu konuda da adımlar atılmalı ve hukuk merciinden, hukuk zemininden ayrılmadan, sağduyudan ayrılmadan hareket edilmelidir diye düşünüyoruz. Değerli basın mensupları, sayılara baktığımız zaman Yılbaşından bu yana 2024 yılı içinde 2161 kavga, anlaşmazlık, silahlı ya da silahsız niza oluşmuş. Bunlarda 2889 vatandaşımız yaralanırken 47 vatandaşımızı da maalesef kaybetmişiz. Yine Temmuz ayı başından itibaren meydana gelen 545 olayda 735 kişi yaralanmış, 13 vatandaşımızın da hayatını kaybetmesine sebep olmuş bu olaylar. Bu rakamlar ifade ettiğim gibi maalesef yine de hadiseleri önleyemediğimiz boğulma konusu. Suda boğulma olaylarında bu yıl bugüne kadar 26 Ağustos tarihine kadar toplam 37 vatandaşımızı, 37 insanımızı ki bunların 5'i yabancı uyrukludur. 37 insanımızı kaybetmiş bulunuyoruz. 37 kişi boğularak maalesef hayatını kaybetti. Bu konuda bildiğiniz gibi bir süre önce bir genel emirle valilik kararı alarak suya girişi yasakladık. Her türlü ihbara, vatandaşlarımızın gönüllü katkılarına, desteklerine bu konuda da ihtiyaç duyduğumuzu ilave olarak belirtmek isterim. Ve inşallah bu konuda vatandaşlarımız cesaretlendikçe, çalışmaların sonuçlarını gördükçe Şanlıurfa'da uyuşturucu konusunda 2024 yılı milat bir yıl olacaktır. Zaten bir yıl öncenin rakamlarıyla karşılaştırdığımızda gerek işlem gören kişi, tutuklanan kişi sayısı, gerekse yakalanan madde miktarlarının kat kat üstünde bir seviye yakalandığını görüyoruz. Bu bizi son derece memnun ediyor. Vatandaşlarımızın da desteğini alarak bunu önümüzdeki günlerde, önümüzdeki dönemde 2-3 kat daha arttırmak için gayret göstereceğiz. Yani bu konu kararlılık noktasında en önem taşıyan husustur bizim için. Bir başka konu, zaman zaman rastlıyoruz sosyal medyada, haber sitelerinde bazı hareketler oluyor. Yani toplumu rahatsız eden, genel güvenliği ve trafik güvenliğini tehlikeye düşüren, yakışık almayan, geleneğimize, göreneğimize, toplum düzenimize uymayan, işte hız yapan araçlar, adeta akrobasi gösterisi yapan motorlar, efendim motorla giderken, araçla giderken silah kullanma, silah atma, Yarış yapma, modifiye araçlarla gürültü çıkaran bir rahatsızlık verme gibi durumlar bizim için ihbar niteliğindedir. Bunlara polisimiz, jandarmamız en hızlı şekilde müdahale ediyor, failleri yakalıyor ve bununla ilgili işlemler yapılıyor. Şimdi